Söz verdiğim gibi sorularınızı cevaplamaya devam ediyorum morfolarım. Hadi ikinci sorumuzu görelim önce.
Sorunun cevabı hayal et videolarına çıkacak ama olsun, bu sefer de böyle olsun. Birlikte uçup bir hayal kuralım. Şimdi ben Big Hit'e şirketin özel doktoru olmak için başvurmuşum, başvurumu inceleyip beni görüşmeye çağırmışlar. Ben de heyecanla asansöre binmişim, tam asansörle yukarı çıkıyorken asansör durur ve B T S içeri girer. Ben heyecandan kalbim yerinden çıkacak gibi olsa da kendimi rezil etmemek için tutuyorum. E ne de olsa doktorları olursam eğer sık sık görebileceğim, şimdi bir az sabretmem lazım ki iyi bir imaj çizeyim şirketin gözünde. Asansör de mübarek çık çık bitiremedi katları, şirket mi bu kadar büyük yoksa ben mi heyecandan sayı algımı kaybettim bilemiyorum. Ben tam nefesimi tutmuş katları sayıyorken üyelerden birisi yere yığıldı, birden asansördeki sessizlik kayboldu, o an anlayamadım ne olduğunu. Meğer Jungkook çocuğum provada kendine çok yüklenmiş diye fazla yorgunluktan bayılmış, hemen ona taraf eğilip nabzını kontrol ettim, nabzı çok zayıftı, rahat nefes alamıyordu, üyelerden asansör dar olsa bile bir az nefes alması için yer açmalarını rica ettim, heyecandan tabii tüm bildiklerimi unuttum ama sonra elimden geldiğince müdahale edip bir az toparlamasını sağladım, Asansör de gideceğimiz kata ulaşınca açıldı ve indik, dışarı çıkarınca Jungkook kendini daha fazla toparladı, üzerinden beş dakika geçti, artık gözlerini açıp yavaşça oturma pozisyonuna geçti, o an içim rahatladı, hah dedim kendine geldi, iyi misin diye sordum, teşekkür ederek şimdi daha iyi hissettiğini söyledi, üyelere ise onları korkuttuğu için üzgün olduğunu söyledi, üyeler de önemli olan şimdi iyi olması olduğunu ve kendini bunu düşünerek yormamasını söylediler. Sonra şirket bu olayı ve benim orada oluşumu duyunca hemen işe aldılar, her gün B T S'i görmek fikri beni çok ama çok mutlu etmişti.
Videonun sonuna geldik kuzularım, biraz fazla uçtuk ama olsun, eğlenmiş olduk, kendinize iyi bakın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.